Sevgili öğrencilerim, uzun bir aradan sonra hasretle beklediğimiz okullarımıza döndük ve nihayet bir dönemi daha başarıyla tamamladık. Bu süreçte sizlerin okulunuzu, öğretmenlerinizi ve arkadaşlarınızı ne kadar özlediğinizi gözlemledik. Sizleri üst noktaya taşımak, bir öğrenci olarak okulda ve bir çocuk olarak evlerinizde sorumluluk alma, saygılı olma, merhametli olma ve sınırlarını tanıma gibi pek çok değeri öğrenmeniz bizim hedefimiz oldu. Sizden dijital dünyanın içerisinde neyin faydalı, hangi içeriklerin size zararlı olduğunuzu fark etmenizi bekliyoruz. Ara tatilde bunları değerlendirmeniz ve düşünmeniz için bolca vaktiniz olacak. Sağlıklı düşünen, değerlerine sahip çıkan bireyler olmanızı en içten dileklerimle bekliyorum. Değerli velilerimiz, sizler eğitim işlerinde bizim en büyük destekçimizsiniz. Ara tatilde çocuklarınızın hoşlandığı işleri onlarla beraber yapmanızı, onları dinlemenizi, değerlerimizi yaşayarak öğrenecekleri vakitler geçirmenizi, akraba ziyaretleri yapmanızı, doğa yürüyüşleri, sinema, kitap etkinlikleriyle yeniden sosyal hayata dönerek eğlenmelerini ve enerji depolamalarını bekliyoruz. Sağlıklı okul, sağlıklı toplum demektir. Böyle bir toplumda yetişen nesil bizim geleceğimiz olacaktır. Tüm öğrencilerimizi ve velilerimizi dolu dolu değerlendirecekleri bir ara tatil diliyorum.